Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için efsane tam tutan bir sütlaç tarifimiz var. Tenceremizi ocağımıza aldık. Altında açayım hemen. Annem pirinçlerimizi yıkadı. Bir su bardağı pirincimiz var arkadaşlar. Hemen yıkayıp süzmüş olduğumuz pirinçlerimizi tenceremize alıyoruz. Bardak ölçümüz böyle arkadaşlar, 200 milim ölçümüz. Bir su bardağı pirincimize 1, 2, 3, 4 su bardağı suyumuzu ilave ettik.
Bir tane daha koyacağım anneciğim.
5 su bardağı suyumuzu koyduk.
Evet, haşlanmaya bırakıyoruz.
Pirincimiz güzelce pişsin burada. Sütünü ilave ederken sizlere tekrardan göstereceğim. Oğlumla benimle birlikte sayıları saydı arkada. Sizler de duydunuz zaten. Evet arkadaşlar, pirincimiz pişti. Bir su bardağı pirince 5 su bardağı su koymuştuk. Gayet güzel bir şekilde pişti.
Çok pişmedi annem. Daha sütle de pişireceğiz. Suyla bu kadar pişirdik.
Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz.
Şimdi 1,5 litre sütümüz var burada. Onu ilave ediyorum. Bir dakika babaannem, vereceğiz.
Vereceğim anneciğim, bekle. Annem hemen vereceğim kuzum.
Bir dakika aşkım.
Oğlum süt istiyor. Evet.
Burada 2 su bardağı şekerimiz var arkadaşlar. Birazını koyacağım, tadına bakacağım. Ondan sonra ilave edeceğim hepsini.
Ben karıştırayım anne, sen kaşık al da gel istersen bu arada.
Tamam. Tadı tam olursa kızım ilave etmeyeceğiz. 1,5 su bardağı koymuş olacağız. Bir bakalım.
Bak anne sen.
Karıştırdın mı?
Annemin sütlacı çok güzel olur. Fırında sütlaç yapacağız. Muhteşem sunumuyla önce göze sonra mideye hitap edecek. Gayet güzel bir tarif. Sütlacım tutmuyor, ben tadını tuzunu tutturamıyorum diyenlere tarifimizi izleyin. Kanalımıza girip mutlaka deneyin derim.
Az daha koyacağım. Hı, tamam, 1,5 su bardağı koymuş olduk kızım.
1,5 su bardağı şekerimizi koyduk. 1 su bardağı pirinç, 1,5 litre sütümüze 1,5 su bardağı şekerimizi ilave ettik. Güzelce kaynasın.
Şimdi evet.
En son ne koyacağız? Nişastayla açacağız değil mi biraz?
Şimdi durumuna göre anneciğim nişasta koyacağım biraz daha içine. Sonra şekerli vanilyamızı ilave edeceğiz. Fırına vermek üzere hazırlayacağız.
Evet, pişsin sütlacımız, sizlere göstereceğim ben de. Sütlacımız pişti. Şimdi nişastasını ilave edeceğiz. Kıvamını alması için değil mi anne nişasta?
Burada anneciğim 1,5 çorba kaşığı buğday nişastamız var. Onu bir su bardağı suyla açacağım. Ondan sonra sütlacımıza ilave edeceğiz.
Oğlum
Babaanneciğim lütfen ama.
kameraya ben de çıkacağım diyor. Buradır anne. Dur arkadaşlar, ben oğlumu dışarı çıkarayım, sonra sizlere nişastayı koyduğumuz anı göstereceğim. Evet, sütlacımız gayet güzel olacak inşallah. Şimdi annem burada hazırlamış olduğu nişastamızı suyuna
Bir su bardağı suyla 1,5 çorba kaşığı nişastamızı açtık anneciğim.
Çorba kaşığı.
Şimdi sütlacımızı ilave ediyoruz. Birazcık da böyle bir 2 dakikada böyle kaynasın. Ondan sonra şekerli vanilyamızı ilave edeceğiz. Hep birlikte fırına şey edeceğiz, göndereceğiz.
Arkadaşlar buğday nişastanız yoksa un olur değil mi anne?
Un da olur. Mısır nişastası da olur.
Mısır nişastası.
Evet, ama en güzel yakışan buğday nişastası.
Evet.
Bak koyduğumla birlikte hemen kıvamını aldı zaten. Evet.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Hiç kaynamadan kıvamını aldı.
Nişastanız yoksa sütlaç yapacağım diyorsanız un da koyabilirsiniz. Un da 1,5 çorba kaşığı olur mu anne?
Şimdi onu yani ne kadar yapacaklarını bilemediğim için kızım ona bir şey diyemem. Kendi şeylerine göre, yaptıklarına göre ona göre koyarlar yani. Görünmeden bilmeden şimdi şöyle desem yanlış yönlendirmiş olurum.
Arkadaşlar bizim tarifimize göre de yaparsanız 1,5 tatlı kaşığı, 1,5 çorba kaşığı nişasta, 1 su bardağı suyla güzelce açın.
Evet.
Kaynayan sütlacımızın içine ilave edip güzelce karıştırıp 1-2 dem kaynadıktan sonra hemen alacağız. Şimdi annem nişastasını ilave ediyor. Vanilyasını ilave ediyor. Kafam karıştı arkadaşlar. Oğlum arkada ses yapıyor. Sizler nasıl gelir diye düşünüyorum. İnşallah güzel olacak sütlacımız. Buğrayla biraz zor oluyor ama gayet de güzel oldu.
Evet.
Nişasta koyunca rengi açıldı sanki anne.
Evet, kıvamı da çok güzel oldu. Şimdi bir dakika kaynatalım kızım bunu böyle. Ondan sonra
Fırına girdikten sonra o kokusu, o aroması arkadaşlar çok güzel oluyor. Gayet güzel oluyor. Sütle geliyorum anneciğim. Görüyorsunuz. Güveçlerimize koyacağız. Annem güveçlerimizi yıkadı, hazırladı.
Anne gerek yok. Tamam mı?
Tamam anneciğim. Şimdi hemen alacağız. Güveçlerimize boşaltacağız.
evet.
Güveçlerimizi yıkadık, hazırladık. Buraya 6 tane güvecimiz var. Sizin güveciniz yoksa fırında ısıya dayanıklı cam kaselerde de yapabilirsiniz. Sufle kaplarında da olur. Eğer güveciniz falan yoksa. Evet. 3'er kepçe koyuyoruz. Daha sonra sileriz anne, hepsini doldursan tespihe koyarken
Anneciğim biraz sulu bıraktım ki ben şimdi fırında da kaynayacağı için biraz da öyle şey edecek.
kıvamını alacak değil mi anne fırında?
Kıvamını, tam kıvamını almış olacak. Evet, böyle izleyicilerimize şu anda çok cıvık gibi gelir ama çok şey değil, duru değil.
İşin sırrı burada arkadaşlar. Öyle güzel pişecek ki değil mi anne? Fırın şey lezzetini alacak.
Evet.
Hem güveç kaplarının şeyi hem sütlacımızın fırın şeyi güzel olacak.
Hı hı.
Tadı daha da özmeşecek.
Bir su bardağı pirinç, 5 su bardağı suyla pişirdik pirinçlerimizi arkadaşlar. Sonra 1,5 litre sütümüzü, 1,5 su bardağı şekerimizi ilave ettik. Daha sonra 1,5 çorba kaşığını buğday nişastamızı 1 su bardağı suyla açtık. Kaynayan sütlacımızın üzerine ilave ettik. Güzelce pişirdik. 2 dakika kaynadı. En son şekerli vanilyasını ilave ettik. Güzelce 1-2 dakikada öyle de kaynadı karıştırdıktan sonra. Şimdi de güveç kaplamızın içine ilave ediyoruz. Biraz önce buğradan dolayı çok ses çıktı. Karmaşıklık oldu. Şimdi düzelteyim istedim. Evet. Ve son kabımız.
Kenarlarını sileceğim.
Tespimize koyarken düzeltiriz anne onu. Onlar sıkıntı değil. Bizim ölçümüzden 6 kase sütlacımız çıktı böyle güveç.
Bir kase de şeye çıkacak anneciğim. 6.
Görüyorsunuz.
Evet, bu kadarcık da 6 kaseden bu kadarcık arttı.
Bizim ölçümüze göre yaparsanız sizinkiler de bu kadar çıkar. Gayet güzel bir sütlacımız oldu. Şimdi fırın tespimize koyalım. En son fırına girerken sizlere göstereyim. Evet, ve muhteşem final. Sütlaçlarımız gayet güzel oldu. Süslemesini de yaptı annem. Biz fındık koyduk. Toz fıstıkla ve çilekle süsledik. Sizler dilediğiniz süsleri kullanabilirsiniz. Gayet güzel oldu.
Evet, bak kızım çok güzel oldu, muhteşem oldular.
Kıvamı falan çok güzel. Gayet tadı tuzu yerinde. Şimdi sıcak olmasa hemen bir kaşık ağzıma atardım ama çok sıcak, fırından yeni çıktılar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Annemin de ellerine sağlık. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza girip videolarımızı izlemeyi, izledikten sonra beğenme tuşuna basmayı, bir de abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Destek olmayı bizlerden esirgemeyin diyorum ve başka videoda görüşmek üzere.